Futbol sahalarının asi çocuğu, yeteneğiyle milyonları büyüleyen bir efsane, Diego Armando Maradona. 30 Ekim 1960'da Buenos Aires'in varoşlarında Villa Fiorito'da dünyaya gelen Maradona, fakirliğin gölgesinde büyüdü. Ancak daha çocuk yaşta topa olan hakimiyetiyle çevresindekileri büyülemeye başladı. 10 yaşında Argentinos Juniors'un altyapısına katıldığında geleceğin süperstarı olacağının sinyallerini veriyordu. Henüz 16 yaşında Argentinos Juniors formasıyla profesyonel sahneye çıkan Maradona, kısa sürede Arjantin futbolunun parlayan yıldızı haline geldi. 1981'de Boca Juniors'a transfer olduğunda taraftarların sevgilisi olmuştu bile. Ancak onun yeteneği sadece ülke sınırlarıyla sınırlı kalamazdı. 1982'de dünya devi Barcelona'ya transfer olan Maradona için Avrupa macerası başlamıştı. Sakatlıklar ve saha içi olaylar İspanya'daki günlerini gölgeledi. 1983'te Athletic Bilbao maçında yaşanan büyük kavga onun Katalan ekibindeki sonunu getirdi. Fakat asıl destan İtalya'da yazılacaktı. 1984'te Napoli'ye transfer olan Maradona burada adeta bir futbol elçisine dönüştü. Güney İtalya'nın bu mütevazı takımı onun liderliğinde 1987 ve 1990'da Serie A şampiyonlukları yaşadı. 1989'da kazanılan UEFA Kupası ise cabası. Napoli sokakları Maradona'nın büyüsüyle coşuyordu. Maradona'nın kariyerindeki zirve noktası 1986 Dünya Kupası'ydı. Arjantin'i şampiyonluğa taşıyan bu turnuvada İngiltere'ye attığı iki gol unutulmazdı. Tanrı'nın eli olarak bilinen tartışmalı gol ve ardından gelen 100 yılın golü futbol tarihine altın harflerle kazındı. Saha içindeki başarıları kadar saha dışındaki skandallarıyla da gündemden hiç düşmedi. 1991'de doping nedeniyle futboldan men edildiğinde düşüşü başlamıştı. Uyuşturucu bağımlılığı, mafya bağlantıları ve özel hayatındaki çalkantılar Maradona'nın futbol kariyerini gölgelemeye başladı. Napoli'den ayrıldıktan sonra Sevilla, Newell's Old Boys ve Boca Juniors formaları giydi. Ancak eski günlerinden uzaktı. Maradona futbolu bıraktıktan sonra da bu oyundan kopamadı. 2008'de Arjantin milli takımının başına geçti ve 2010 Dünya Kupası'nda takımını çeyrek finale taşıdı. Ancak teknik direktörlük kariyeri futbolculuk günleri kadar efsanevi olamadı. Farklı kulüplerde çalıştı ama hiçbir zaman büyük bir teknik adam olarak anılmadı.
25 Kasım 2020'de kalp krizi sonucu hayata gözlerini yumduğunda dünya yas tuttu. Arjantin'de ulusal yas ilan edildi. Napoli taraftarları heykellerle onu ölümsüzleştirdi. Maradona, futbol tarihinin en büyük ikonlarından biri olarak hafızalara kazındı. O sadece bir futbolcu değil, bir neslin kahramanı, futbolun asi çocuğu ve yeşil sahaların en büyük büyücülerinden biriydi.